Bugün sizlerle birlikte Red Ball 3 oynayacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo, öğretiyor bize güzel. Aa, ay, git git. Hadi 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 hadi. Hadi. Red Ball 4 oynamıştım arkadaşlar. Ama Red Ball 3 oynuyor. Hadi yani. Aa diyor. Yeni tuzaklar gelmiş.
Niye tuzak?
Aa tuzak. Aa. Ben böyle geçeceğim, ne olmuş?
Nasıl oyun bu?
Sus bir. Sus. Yeah. Ne yakama?
Oylama başladı. 4 numara elendi. Köstebek kaybetti.
Dünyadaki herkes köstebek kim oynuyor? Daha önce hiç oynamadın mı? Her oyuncunun anlatması gereken bir kelimesi oluyor. Ama köstebeğin herkesten daha farklı bir kelimesi var. Kazanmak için köstebeğin kim olduğunu bulman gerek. Eğer oyun bitene kadar köstebeğin kim olduğunu bulamazsan köstebekler kazanır. Hadi.
Çok kötü reklam geliyor. İnterneti açtım. Hala reklam geliyor. Oo, burada bir şey var. Ha? Aa, çok yıldızı. Ay. Oo, burası çok zor. Oh.
Oh ye. Biraz kolaydı. Benim işim bu. Çocuk bebek oyuncağı. Ha? Nasıl havuz ya? Ha? Nasıl gideceğiz? Aa böyleymiş. Zıplayacak. Hadi. Yıkama yine. Aa! Bak. Sakın. Sakın düşme. Bak. Aa, burası kolaymış. Zor burası. Kaç. Heh, yaptım. Heh, donma oyun. Heh. Aa, niye düşüyorsun? Yıkamadın. Ah. Uça. Yüke falan deme ya. Daha videoyun. Sen ne arıyorsun ya? En başından başı. Hadi ya. Hadi ya geç. Bir reklamın yüzünden ya. Bir reklamın yüzünden. Dördüncü bölüm. İşte burası zor.
Zeki Arden.
Ne oldu?
Bu şarj aleti niye sürekli dışarıda ya? Zeki Arden.
Oynuyor çünkü elinden bırakmıyor.
Ha? Reklam gelmiş.
Yıkılacak.
Büyüyecek iş mi ya? Bir daha ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim bir daha. Ölmeyeceğim ben. Hızlıca gideceğim ben. Hızlıca. Bir de hepsini. Güven. Ne düşüyorsun?
Amerikan borsası hafta sonu kapanıyor mu?
Ha. Ha. Ha yükleme tamam.
Allah'ım pazartesi o uygulamayı açtığımızda paralar hepsi 5 katına çıkmış olsun. Böyle pazartesi senin hesabını açtığımda hesabımda 600 bin lira falan var.
Arkadaşlar bakın. Onun delisi evet ya. Biliyorum Red Ball 3. Ya dondum mu ne oldu ya? O zaten. Ne yapıyorsun? Zıplamaz.
Who has the most Robux? I have 400 Robux.
Anladım Roblox anladım.
I have 9 million Robux.
Yalancı Roblox. Yalan söylüyor.
Why are you so many Robux? Try this game. Get Robux for free.
Yalancı.
Kondom da
Yemin et.
Yani bir şey çekişmiyor.
Hı?
Ne düşüyorsun oradan? Ne düşüyorsun?
Tek sahibi olma erkekler
Ölünce zaten reklam geliyor. Ne düşüyorsun? Bak. Burada.
öyle.
Ne yapıyorsun?
Sen bak. Beni seviyorum.
Ne oldu?
Yemin et.
Telefon bozuk mudur nedir ya? Ha, bıraktım. Kendisi oynasın.
Hı?
Niye böyle küstün oğlum?
Hı?
Birincisi anan gibi 9 günden verdiği için böyle şaka yapıyorlar.
Arkadaşlar burayı geçtim.
Nasıl
Son anda.
Hı.
Babam geçti burayı.
Villalar ne kadar?
Bak. Burası zor. Oha. Oha.
3 artı
Oha.
Hı?
Zıpla.
3 3 artı 4 3 artı 4 8 ondan var.
Hayır. Hayır. Bu ne ya? Bu ne?
Bakıyor mu? Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
<laughs>
Çocuk gördü. Canım oğlum.
Oynamayacağım.
Oynama oğlum. Hadi uyu.
Yüklemeyeceğim ya, yüklemeyeceğim.
Nasıl götüreceğim? Farkındasın değil mi?
Yok.
Hı?
Hayır.
Evet.
Leyla mısın?
Kafayı yere. Bunlar bu parayı nereden buluyor? Lira bunlar kara para aklıyor. Biz polise şikayet ediyorlar.
Bunu yapamazsam deli olurum.
Düşünsene 1 milyon para yatırıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Önce 2-3 yatırıyor.
Hayır, hayır, hayır. Ölmek istiyorum.
Sonra çekiyorsun 2 milyon yatırıyor. Ne oldu lan?
Hadi, hadi çık, çık.
Ne yapıyor?
Seviyor.
Değmedik değil.
Acıtıyor mu? Vallahi acıyor. Sonra çekiyorsun 2 milyon yatırıyorsun 4 milyon oluyor.
Tam yapmamışlar bunun tuşunu ya.
4'ü çekiyorsun yatırıyorsun 8 milyon oluyor. Hı? Nasıl?
Oha, burası zor.
Nereye gelecek misin? Ne zaman?
Hadi zıpla, git.
Önce ev, sonra araba.
Ha, aa, bitirdik. Hiç yıldız almadan.
Sonra araba alacağız. İyi bir araba alacağız.
Oo. Anlamıyorum.
Oğlum salak mısın?
Ne yapıyorsun?
Zeki Arden babam beni dövüyor. <gasps> Zeki Arden! Zeki Arden! Kurtar! <gasps>
Hadi bitirdim.
Oğlum baban dövüyor.
Anne.
Vurdu bana, tokat attı, görmedin mi?
Bırak, döveceğim onu, hak etti. Hak etti o.
Anne, anne, bak zor ya.
Yapmasana.
Aa, kolum kolum kolum. <laughs> Aa.
Ya sana vurursan o da öyle yapar.
Ya yapmasana.
Ne diyorsun yapma diyor.
Yine kardeşim.
Tamam,
Ha, o mu?
Tamam. <gasps> Zeki Arden! Zeki Arden! Zeki Arden!
Oğlum.
Bir daha bana kızacak mı? He?
Oğlum.
He? Kızacak mı bir daha bana?
Oğlum baban vuruyor.
Al. Al.
Zor yapıyorsun.
Al. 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 Döveceğim onu, bırak.
Artık yapamıyorum.
Bırak, döveceğim onu.
Yapamıyorum ya. Yapamıyorsun da.
Döveceğim onu, bırak.
Oğlum ellerimi tutuyor.
Bırak.
Bak. Bak Zeki Arden.
Bırak.
Zeki Arden ellerimi tutuyor baban.
Anne bak. Lütfen böyle olsun. Böyle durun ya.
<laughs> Niye dövüyor babam beni?
Anne, anne.
Ha?
Lütfen sus. Bak.
Babam beni niye dövüyor?
Anne. Anne. Bak. Sus. Siz uğraştırıyorsunuz.
Sen anneni kurtarmak istemiyor musun?
Anne bak. Kurtaracağım da.
Baban çok güçlüydü.
Şuraya bak.
Tepeme çıktım.
Hı. Bak yine dövecek beni.
Anne ya.
Al oynadım.
Arkadaşlar. Doğdu. Doğdu arkadaşlar.
Aa, Zeki Arden kemiğimi kırıyor. Oğlum.
Verdim şimdi.
Kemiğimi kırıyor.
Of ya, of ya.
Ölüyorum.